Herkese merhabalar. Bugün bir online söyleşimizle birlikte sizlerle birlikteyiz. Bugün kamp merkezimizdeyiz. Hocalarım Gülay Hocam, Baran Hocam, Cansu Hocam, Orhun Hocam birlikte yayın yapacağız. Öğrencilerimizle birlikte kampımızı değerlendireceğiz. Kampımız LGS kampı. Şimdi bununla ilgili birkaç sorumuz olacak. Gülay Hocam'a soru soracağız, diğer hocalarımıza soracağız. Yine öğrencilerimize de kampla ilgili fikirlerini soracağız. Hocam öncelikle ben size şunu sormak istiyorum. Öğrencileri kampa getirme fikri nasıl ortaya çıktı? Bu süreci biraz anlatır mısınız? Neden böyle bir kampa ihtiyaç duyuldu? Sizden dinleyelim.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu kamplar nasıl ortaya çıktı? Aslında bu kamplar okul olma sürecinden sonra ortaya çıktı diyebilirim. Okul olduktan sonra o zaman TEOG sınavı vardı ve TEOG sınavlarında biz akşamları saat 9'lara kadar çocukları tutuyorduk ve 9'lara kadar tuttuğumuz zaman TEOG süreci için yetiyordu açıkçası. Ondan sonraki süreçte LGS başladığında, LGS süreci başladığında Akşama kadar yaptığımız sınavlarda, yani hani çalışmalarda çocuklarda bir yol kat edemediğimizi gördük ve bunu nasıl yapabiliriz diye düşündük ve ondan sonra kampla deneyelim dedik. Yani okulda, öncelikle okulda sabahtan akşama kadar özellikle öğrencilerin matematik fobisi olduğu için matematik kampları yapmaya başlamıştık. Yani sabahtan akşama kadar öğrenci matematik yapıyordu. Yine baktık bir şey eksiklik kalıyor. Ne yapalım, hani nasıl bir şey yol izleyelim dedik açıkçası. Sonra yatılı kamplara başladık. Ve yatılı kamplara başladıktan sonra çok büyük değişiklikler oldu öğrencilerimizde. Bunun en önemli sebebinin bence şu olduğunu düşünüyorum. Çocukta davranış değiştirebiliyorsunuz. Yani çocuğun bakış açısını değiştirebiliyorsunuz. Ve çocuğun evde nasıl ders çalıştığını görüyorsunuz. Eksiklere müdahale edebiliyorsunuz. Ve daha sonraki süreçte de bir sonraki adımda da çocukların fobilerini yendirebiliyorsunuz. Yani özellikle biz matematik kampları düzenliyoruz ya da sınav kampları düzenliyoruz. Ve düzenlediğimiz bu kamplardan sonra öğrencilerimizin sınavlara, matematiğe karşı bakış açılarının değiştiğini gördüğümüz için bu süreci de bu sene burada Darıca'da bulunan Elit Otel'de büyük olduğu için, bütün öğrencileri kapsadığı için burada düzenlemeye karar verdik ve yaklaşık 3 gündür buradayız. Çok da güzel geçiyor ve öğrencilere de çok da faydası olduğunu düşünüyorum.
Evet, uzun zamandır bu kampları yapıyoruz. Üçüncü yılımız falan sanırım kamp noktasında. Hocamızın da dediği gibi davranış değişikliği oluşturmak adına böyle bir kamp düzenliyoruz zaten. Çünkü öğrencilerde gördüğümüz en büyük eksiklik hani verilenin devamını getirmemek olduğunu görüyoruz. Bu kamplarda da öğrencilerimizi davranışsal anlamda da yönlendirip davranışlarını şekillendirmeye çalışıyoruz. Şimdi bu noktada yani kamplar genel olarak yapılır, eğitimde kullanılır. Yeri nedir? Cansu Hocama sormak istiyorum. Kampların eğitimdeki yeri, önemi, biraz bundan bahsedebilir misiniz hocam?
Öncelikle yani eğitim ortamında biz çocuğu gözlemliyoruz. Ben kurs psikolojik danışmanıyım. Darıca'da ve işte Gebze'de bulunan kurs merkezimizde öğrenciler okuldan sonra kurslara devam ediyorlar. Burada sadece işte 4 saat sürecinde öğrencileri gözlemleme imkanına sahibiz. Dokunduğumuz kısım sınırlı oluyor ama mesela bu kamplarda, uzun süreli kamplarda, bu bir haftalık işte 3-4 günlük kamplarda yoğun bir ders akışına maruz kalıyorlar ve çocuğu evdeki ortamıyla, evdeki yansımasıyla kamp ortamında görmüş oluyoruz. Bu nedenle öğrenciyi duygu, düşünce ve davranış anlamında bütüncül bir şekilde gözlemleme imkanına sahip oluyoruz. Sürekli bir gözlem, öğrenciye sürekli destek olma, öğrenciyi davranışı konusunda bilgilendirme çalışmaları yaparak onun kendi davranışına yönelik farkındalığını kazandırmaya çalışıyoruz. Eğitimde faydasını gördüğümüz için sık sık aslında bu kampların düzenlenmesinin faydalı olduğunu düşünüyorum ben.
Kesinlikle çok doğru söylediniz hocam. Yani eğitim sürecinde şimdi bizim kursumuza gelen ya da okulumuza gelen öğrenciler belli sürelerde okulda kalıyorlar. Ama en büyük eksiklik öğrencinin okuldan eve gittikten sonraki süreci ya da işte kurstan sonra evde yaptıkları diyoruz. Maalesef o noktada eksikler olduğunu görüyoruz. Bu yüzden de fırsat buldukça ara tatillerde, 15 tatillerde bu tür kampları düzenliyoruz ve onları yönlendiriyoruz açıkçası. Şimdi bu noktada Orhan Hocama dönmek istiyorum. Kamp programlarımızı yapan kişidir kendisi. Kamp programımız nasıl hocam? Yani günümüz nasıl geçiyor? Öğrencilerimiz işte sabah kaçta kalkıyorlar, güne nasıl başlıyorlar? Biraz bu kamp programını açarsak çok iyi olur.
Hocam şöyle, biz kamp programını yapmadan önce bir fikir alışverişinde bulunuyoruz. Baran Hocam'la, Gülay Hocam'la, sizlerle ve burada önce biz ihtiyacı belirliyoruz. Buradaki bizim ihtiyacımız şu, birinci etapta öğrencinin davranış devamlılığını sağlamak, istikrarı sağlamak ve halihazırda aslında hepimizin bildiği ve bir duvar olarak karşımızda duran matematik korkusu. Bunları aşabilmek, bu noktada programlarımızı yaparken de bunları nasıl aşarız? Bu noktada bir davranış istikrarı nasıl sağlarız? Doğru davranışı nasıl sağlarız? Buna yönelik kamp programlarını yapıyoruz. Ciddi bir fikir alışverişimiz oluyor kamp programı öncesinde. Tabii esnek de davranıyoruz. Kamp programı devam ederken bazı oynamalar da yapıyoruz. Çünkü gözlemlerimiz de oluyor. Gidişata göre bazı oynamalar da yapmamız da gerekiyor açıkçası. Şöyle hocam, kamp programı ile alakalı şimdi bir kere evet çok yorucu olacak. Bunu zaten kabul ediyoruz. Yorucu olması kadarı evet olacaktır ama yorucu olmasıyla beraber mutlaka öğrencinin zaman zaman eğlenebileceği, zaman zaman onların farklı yönlerden de gelişimine katkı sağlayacak etkinlikleri de içerisine yerleştirmeye çalışıyoruz. Yani mesela şöyle, öğrencilerimiz sabah 6-6.30 arasında uyanıyorlar ve bizim çalışma sınıflarımız var.
Hı hı.
Zaten burada öğrenci ihtiyacı bizim için en önemli şeydir. Ne yapıyoruz? Birinci grubumuz var. Matematik korkusu olan grubumuz var. Bir de kısmen matematik korkusunu aşmış ancak doğru davranışta istikrar sağlayamayan, devamlı kısır döngü içerisine girmiş çocukları o kısır döngüden kurtarmak. İki ayrı grubumuz oluyor. Bu iki ayrı grupla iki ayrı çalışma yapıyoruz. Sabah 6-6.30'da herkes sınıfına gelir. Öğretmenleriyle beraber çalışmalarına başlar. Dediğim gibi bir grupta daha çok ağırlıklı olarak branş denemeleri çözerek, branş denemeleri çözerken öğrencilerimizin davranışlarını takip ediyoruz. Onları yönlendiriyoruz. Dikkat etmesi gereken kısımları onlara sınav devam ederken aktarıyoruz. Aynı zamanda yanlışları dönmesi gerektiği noktasında ciddi derecede bir mesai harcıyoruz ki en büyük problemimiz bu açıkçası şu an için.
Çok fazla bu konuda sıkıntı yaşıyoruz. Yani öğrenci soru çözüyor ancak yanlışına dönmüyor. Burada kamp programı içerisinde yanlışlara dönmek programımızın en önemli kısmı. Yani mutlaka biz atıyorum bir branş denemesi, matematik branş denemesine 50 dakika veriyorsak en az 30-40 dakikada diyoruz ki bu çocuklar bu yanlışlara dönecek. Yani bir sınav kadar da yanlışlara dönme zamanı ayarlıyoruz. Çünkü bu davranışı kazandırmamız için bu zamana ihtiyacımız oluyor. Öğle yemeğine kadar çalışmamızı devam ediyoruz. Öğle yemeğinden sonra yine aynı şekilde ve çalışmamız akşam 10-10.30 kısmına kadar devam ediyor. Ancak bu çalışmaları yaparken de mutlaka kamp merkezlerini belirlerken havuzun olması, doğa içinde olması, yani öğrencinin gezdirebileceğimiz, havuza götürebileceğimiz, doğa yürüyüşü yapabileceğimiz veya bir deniz kenarında yürüyüş yapabileceğimiz mekanları tercih ediyoruz ki öğrenci hem yoğun tempoda çalışmasını devam ettirirken aynı zamanda bu çalışmalarla beraber öğrencinin nefes alabilmesi, kendini dinleyebilmesi ki bu çok önemlidir. Çünkü bu çocuklar sonuçta çok yoğun tempoda yaşıyorlar ve onların zaman zaman kendini dinlemelerine izin vermemiz gerekiyor. Bu noktada bunlara dikkat ediyoruz. Havuz dediğim gibi olmazsa olmazımızdır ya da doğa yürüyüşü yapabileceğimiz mekan olmazsa olmazımızdır. Bunlara çok çok dikkat ediyoruz program belirlerken ve kamp yerini seçerken. Bunun dışında hocam şöyle mesela az önce işte biz arkadaşlarla beraber çıktık, bir sahilde yürüdük, bir hava aldık. Şimdi ne yapacağız? Belki akşam bir daha bir havuza gidecek çocuklar. Tekrardan hani onların bir hava almalarını, farklı bir havaya girmelerini sağlayacağız. Yine mutlaka bizim için gelenekseldir. Biz 4 gece 5 gün, 3 gece 4 gün şeklinde kamplar yaparken bir geceyi mutlaka bir eğlenceye ayırıyoruz. Öğrencinin stres atması için çıkarız hep beraber halay çekeriz, oynarız. Böyle birkaç saat hem böyle bir stres atma ortamı olur, farklılık olur onlar için. İşte biz de bu akşam mesela yine yapacağız inşallah. Güzel bir eğlence düzenleyeceğiz hep beraber. Genelde bunlara dikkat ediyoruz. Aynı zamanda hocam 3 gün 4 günün sonunda son günde velilerimiz öğrencilerimizi buraya kamp merkezinden almaya geldiklerinde mutlaka velilerimizle beraber toplantı yapıp biz bu kampta neler yaptık, nereye ulaştık, çocukları nereden aldık, nereye ulaştırdık, hedeflerimizin yüzde kaçına ulaştık, bunları çek edip velilerimize anlatıyoruz. Bu davranış değişikliğinin de evde onlar tarafından takip edilmesi gerektiğini, eğer bu davranış sürekliliğini sağlarsak başarıya ulaşabileceğimizi onlara söylüyoruz. Geçen seneyi örnek vermem gerekirse, geçen sene biz son bir ay kala bir kamp planladık. 3 gece 4 gün yine ve bu kamp sonunda her sabah 6-6.30'da kalkıyordu çocuklar ve bir ay vardı. Çocuklarla, velilerimizle oturduk, konuştuk. Dedik ki biz kampta 6 ile 10 arasında çalıştık. Siz de bunu devam ettirin.
Ve şunu yaptık, çocuklar okula sabah erkenden geldiler, erken kalktılar ve bütün öğrencilerimiz 7'de okuldaydı. Ve 7-7.30'da okula gelen öğrencilerimizle beraber çalışmamızı devam ettirdik. Akşam evde yapacakları çalışmaları da planladık ve düzenli olarak o kampta yaptığımız planı, programı bir ay boyunca LGS grubu öğrencilerimize uygulattık. Bu da geçen seneki başarımızın en önemli sebeplerinden biriydi. Bu amaçla da ileride kamplarımız devam edecek hocam. İnşallah güzel şeyler başaracağız. Biz onlara inanıyoruz. Güzel bir hava var burada. Bu havayı soluduğumuz için de kendimizi çok mutlu hissediyoruz, çok huzurlu hissediyoruz. Çünkü bunlar açıkçası bu yaptığımız çalışmaları sonraki aşamada çocuklarda davranış değişikliğinde gördüğümüz zaman bu amaca ulaştığını gösteriyor zaten bize ve bu da bizim mutluluğumuzun önemli sebebidir.
Çok teşekkür ederiz hocam. Ağzınıza sağlık. Evet, akşamki havuzda öğrencilerimize sürpriz olmuş oldu yayınımızda. Alkışlayabilirsiniz arkadaşlar. Pekala, pekala. Şimdi bu akşamki havuz programda yoktu açıkçası. Orhan Hoca yayın anında öğrencilerimize sürpriz yaptı.
Ya böyle bir güzellik yapalım dedik.
Evet, güzellik oldu. Öğrencilerimizi de mutlu etmiş olduk. Ara ara bu tür sürprizlerimiz oluyor tabii ki. Hocam çok değerli bilgiler verdiniz. Ağzınıza sağlık. Bu noktada öne çıkan dersimiz matematik oldu. Sizin aktardığınız bilgilerden de ağırlıklı olarak matematik yapıyoruz.
Evet.
Şimdi matematik noktasına gelince de Baran hocamıza söz vermeden olmaz. Matematik öğretmenimiz Baran hocamız. Hocam, yani kamplarda neden matematiğe ağırlık veriyoruz? Böyle bir ihtiyaç neden doğuyor?
Öncelikle herkese merhaba. Ben Baran Hoca, Pelikan Ortaokulu'nun matematik öğretmeniyim. Şimdi değişen LGS sınav sistemiyle birlikte, yeni nesil soru tarzıyla birlikte özellikle toplumda matematiğin zor olduğu bir algısı oluştu. Çocuklar da otomatik olarak 8. sınıfa gelirken çok ciddi anlamda matematik korkusu yaşanıyor. Şimdi bu matematik korkusunu evet ders işliyorsunuz okulda, yani sürekli bunu çözmeye çalışıyorsunuz ama bu korku ve kaygı okulda işte 2 saat ya da 3 saatlik ders diliminde halledilemiyor. O zaman diliminde çocuk o kaygıyı ve korkuyu devam ettiriyor. Sınavda mesela çok basit bir soru bile olsa soruyu gördüğünde çocuk eğer soru biraz daha uzun işte şekilde bir soruysa ben bunu çözemem deyip soruyu hiç okumuyor ya da sadece şeklin üzerindeki sayılara bakarak işlem yapıp halletmeye çalışıyor. Otomatik olarak çocuklar hep korku onları hiçbir zaman sürecin içine girmelerini müsaade etmiyor. Sürecin içerisine giremedikleri için de otomatik olarak çocuklar kaybediyor.
Biz bu korkuyu yenebilmek için, çünkü çocukların şu anki en büyük çoğunluğunun korkusu matematik korkusu olduğu için, bu korkuyu yenebilmek adına burada sürekli matematik yapıp, soruyu gerekirse defalarca okuyup, onu böyle birbirimize anlatıp, birbirine anlatırlar, sonra bize anlatırlar, biz onlara anlatırız, sonra tekrar onlar bize anlatırlar. Böyle defaten soruyu okuyup, soruyu anlama, sonra soruyu birlikte çözme şeklinde soruyu böyle defalarca bütün ayrıntısına kadar inceleyerek çocukların matematik korkusunu yenmeyi hedefledik. Ve çok şükür de her defasında %99 öğrencimizin korkularını, fobilerini gidererek tekrar geri döndük.
Evet, yani hocamızın da dediği gibi matematiğe ağırlık verilmesinin en büyük sebebi LGS sürecinde matematiğin öne çıkması, matematiğin eleyici ders olması ve tabii öğrencilerde matematiğe olan bakış, bu bakışı değiştirmek için de kamplarımızda ağırlıklı olarak matematik yapıyoruz. Hatta öyle zamanlar geliyor ki bir yaklaşık yarım saat, bir saat önce de muhabbetini yaptık. Baran Hocam diğer derslerin çözülmesine fırsat bile vermiyor diyebiliriz açıkçası. Böyle bir durum söz konusu olabiliyor. Tabii ama burada şöyle bir avantajı oluyor matematik yapmamızın. Gerçekten hani kamptan çıkan öğrencilerimiz bundan sonraki süreçte yani matematiği daha zevkle çözmeye başlıyorlar. Bunları geçmiş yıllarda gördük. LGS sürecinde zorluk derecesi yüksek sorularda bile yani başlangıçta buraya gelirken ben yapamıyorum algısıyla gelen öğrencilerin buradan çıkarken artık soruyu anlamak için baktığını, okuduğunu çok net görebiliyoruz. Bunlar da netlerine zaten direkt yansıyor açıkçası. Şimdi öğrencilerimize gelmişken, öğrencilerimiz de yine yayınımızda, onlara da söz vermek lazım. Yani kamp öğrencilerimiz üzerinde nasıl bir etki yarattı? Bir de onların ağzından bunu dinleyelim. Yani bu kampın sizlere olan faydası nedir? İşte sizin hangi noktalarda geliştirdi? Bakışınız hangi yönde değişti? Bunlarla ilgili fikrini söylemek isteyen varsa söz hakkı alarak öğrencilerimize cevap hakkı verelim, konuşma hakkı verelim.
Kamp sana neler hissettirdi?
Hocam adım Duru, soyadım Yılmaz. İlk olarak 3 gün boyunca bize saatlerce emek veren öğretmenlerime teşekkür ediyorum. Hocam kamp bana uzun gelen soruları kesinlikle zordur ve ben buna uğraşamam, kesinlikle yapamam amacıyla başlamıştım bu işe. Şu anda kamp süreciyle alakalı gerçekten bize çok fazla faydası olduğunu gördüm. Matematik korkumuzu yenmenin de bize daha çok katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Adım Nisanur, soyadım Göle. İlk başta soruları yaparken içimden şöyle diyordum, yapamayacağım, kendime güvenmiyorum diyordum. Ama bu kampa gelince nedense yapabilirim, yapabilirim, kendime güvenebilirim demeye başladım.
Ben sorulardan çok fazla korkuyordum ama artık hiç korkmuyorum.
Adım Elif Naz Uyguncu. Ben sorulardan korkmuyordum. Fakat sınava girdiğimde sorular bana zor geliyordu ve korkuyordum. Yani bildiğim şeyleri de unutuyordum. Çok stresleniyordum. Fakat burada sınav yaparak ve deneme yaparak soruları anladığımı ve yapabildiğimi öğrendim. Ve kendime güvenim arttı açıkçası. Ve artık rahatlıkla çözebiliyorum denemeler sayesinde ve öğretmenlerimiz mental sağlığımızı da düşünerek aralara eğlence sıkıştırdığı için daha iyi oluyor çalışmamız. Yorucu geçiyor biraz ama yine Orhan Hocam'ın da söylediği gibi eğlenceler <laughs> sayesinde bu stresimizi ve yorgunluğumuzu atabiliyoruz. Bana faydalı oldu açıkçası. Kamp sana neler kattı?
Kamp bana genellikle ben soru çözerken etrafımda çok eşya olduğunda onlarla ilgileniyordum. Bir soru yapamadığım anda direkt etrafımdaki eşyalara sarılıyordum. Bunun üstüne gittim kampta açıkçası. Artık etrafımdaki eşyalara değil de daha çok soruya odaklanıyorum.
Bu kampın bana daha çok matematik korkumu yenmesini sağladı. Ve yani bu kampa gelmeden önce girdiğim matematik denemelerinde 12 soruda 3-4 tane doğru anca çıkıyordu. Ama bu son girdiğimiz denemede 11 doğrum çıktı. Bu konuda yani açıkçası kampın çok faydası oldu. Ve bilmediğim soruları burada hem hocalarıma sorarak hem de arkadaşlarıma sorarak hem farklı yöntemler, yani bir soruyu farklı yollarda da çözülebileceğini anladım. Ve yani iyi oldu. Eğlence katarak da yani bu mesela az önce doğa yürüyüşüne çıktık. Sahilde yürüdük biraz. Akşam havuza gideceğimizi öyle bir şeyler duydum. İnşallah doğrudur.
Ben Yusuf Can, soyadım Ayhan. Ben bu kampa gelmeden önce matematikten acayip derecede korkuyordum. Hani yaptığım 8-9 sorudan ancak 3-4 tane doğrum çıkıyordu. Burada bugün olduğumuz denemeden veya dün olduğumuz denemeden 10 ve 11 doğrum çıktı. Hani açıkçası bu kamp hem yorucu hem verimli geçiyor. Arada eğlenceler oluyor, havuza gidiyoruz, doğa yürüyüşü yapıyoruz. Ama hani bu kampta ben matematik korkumun %99'unu yendim. Hani açıkçası bundan sonraki denemelerde de yüksek netler yapacağıma inanıyorum.
Ben Ecrin, soyadım Çelik. Şöyle ben matematikten çok korkuyordum. Yani mesela bu kampa gelmeden önce sorulara çok önyargılı bakıyordum. Yani mesela bir soruya bakıyordum, onu çözemeyeceğimi düşünüp onu es geçiyordum. Yani yapabildiğim soruları yapmaya çalışıyordum. Ama bu kampta şunu öğrendim ki matematik aslında yapamadığımız soruların üzerine giderek daha çok çabalayarak öğrenilen bir şey ve tekrar tekrar silip çözerek öğrenilen bir şey.
Ve bunu öğrendim. İyi ki gelmişim. Böyle matematik korkumu da yendiğimi düşünüyorum.
Fikirlerini cesurca dile getiren öğrencilerimizi tebrik ediyoruz. Burada özgüvenlerinin arttığını da çok net görebiliyoruz. Hepsi çok güzel bir şekilde kendilerini ifade ettiler. Bugün bir online söyleşimizin daha sonuna geldik. Bizi izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimize de gösterdiği emeklerden dolayı, öğretmenlerimize de yine aynı şekilde gösterdikleri performanslardan dolayı ayrıca teşekkür ediyoruz. İyi ki buradayız diyoruz ve programımızı kapatıyoruz. Herkese iyi akşamlar, saygılar.
İyi akşamlar.